Doğal burun estetiği nedir, nasıl anlatabiliriz? Hemen kadın mankenimize dönüyoruz. Gördüğümüz gibi bu burun sırtının gelişi var mankenimizde. Şimdi bu bölgenin aşırı oyuk olması veya burun ucunun aşırı kalkık olması, havaya bakar gibi, tavana bakar gibi doğallıktan uzak, biraz da iddiavari bir görünümdür. Doğal burunda burun sırtının kavisi zarif iner, aşırı abartılı olmaz ve burun ucu çok aşırı kalkık olmaz. Doğal zarif kalkıklığında olur. Aynı şekilde çok kalkmadığı için de doğal burunda karşıdan bakan insanlar burun deliklerimizin içini büyük oranda görmeyecektir. Ama burnu çok aşırı kaldırırsak burun ucunun deliklerinin içinin görünürlüğü artacaktır. Zaten çoğu hastamız da bunu istemiyor. Tabii burun ucu estetiği başlı başına aslında bir konu. Hastalar bazen soruyorlar, hocam ben burun ucumu sadece yaptırmak istiyorum. Bazen de soruyor ki hocam sadece burun estetiği ameliyatı yaptırmak istiyorum. Hocam hem burun estetiği ameliyatım var hem içeride problemim var. Şimdi insanlar sadece burun ucu estetiği ameliyatı yaptırmak isteyebilirler ama bu burun ucu estetiği yaptırmaya uygun öncelikle burun. Onu görmek lazım. Çünkü burun anatomisine baktığımızda karşıdan burnumuzun yan duvarlarını görüyoruz. Bunların belli bir zariflikte inmesi lazım. Bunlar olduğundan daha geniş olması gerektiğinden daha genişse, karşıdan baktığımızda geniş bir parantez gibi, o zaman bu zarifliğin tekrar kazandırılması lazım. Ve dolayısıyla burun yan duvarındaki kemiklerin şekillendirilerek tekrardan daraltılması lazım. Bu ise burun estetiği ameliyatıyla mümkün. Ama eğer hastanın burun karşıdan bakışında burun yan duvarları arasındaki mesafeler ideal ise ve baktık burun sırtının da gelişi gayet güzelse, fakat burun ucu düşük olabilir, burun ucu şiş yayvan olabilir, burun kanatları geniş olabilir. Alttan baktığımızda burun delikleri arasında ebatsal, boyutsal farklılıklar, asimetriler olabilir. O zaman biz sadece işlemi bölgesel, lokal, yani burun ucuna özel tutarak burun ucu estetiğini yapabiliriz. Burun ucu estetiği de hem açık teknikle bu bölgeyi keserek hem de kapalı teknikle yapılabilir. Hastanın isteğine, burnun durumuna ve cerrah olarak da bizlerin hastaya göre, önerimize göre ortak bir ameliyat planı oluşturup burun ucu estetiği ameliyatını öyle planlamaktayız. Hem burun ucu ameliyatında hem de burun estetiği ameliyatında aslında giriş yolumuz aynıdır. O da burun delikleri bölgesi.
Eğer burun deliklerinin iç tarafından kesiler atılarak ama burun delikleri arasındaki kolumella dediğimiz sütuna benzer yapıya kesi atmadan burun içine girersek bu kapalı teknik oluyor. Ama burun içindeki burun deliklerinin içinden kesi atarak bu kesileri kolumelladan atılan üçüncü bir kesiyle, dışarıdan yapılan bu kesiyle birleştirerek burun cildini kaldırarak yaparsak o zaman açık teknik burun estetiği ameliyatı oluyor. Fakat içeride yapılacak kıkırdaklara, kesiler, dikişler vesaireler benzer teknikler genel olarak açık ve kapalı teknikte. Tabii il dışından veya yurt dışından gelecekse bir hastamız öncelikle burnunun önden ve yandan resimlerini WhatsApp'tan bize göndermelerini istiyoruz. Herhangi bir sağlık problemi varsa bunları belirtmelerini istiyoruz. Daha önce geçirilmiş bir ameliyat varsa bunları belirtmelerini istiyoruz. Özellikle ve özellikle daha önce burun ameliyatı olup olmadığını belirtmelerini istiyoruz. Ondan sonra bir ön değerlendirme yaptıktan sonra hastamız da isterse eğer WhatsApp video görüşme randevusu ayarlıyoruz. Ve WhatsApp video görüşme ayarlamasında hasta bize kafasındaki soruları daha detaylı soruyor. Yüz yüze konuşma imkanı buluyor ve daha ayrıntılı bir değerlendirme oluyor açıkçası. Bundan sonrasında hasta eğer ameliyat randevusu almak istiyorsa bize ortak bir ameliyat randevu planı oluşturuyoruz. Ve hasta ameliyat tarihinden en geç bir gün öncesinde gelmek üzere yanımıza muayeneye geliyor. Muayenede tabi WhatsApp'tan bize atmış olduğu resimler dış görsel. WhatsApp video görüşmesinde yaptığımızda da dış görsellerini görüyoruz ama burun içinde de bir eğrilik, bir problem, bir et büyümesi vesaire varsa ve hastanın nefes almasını ve sağlık problemini etkiliyorsa bunu da mutlaka hastaya bilgilendiriyoruz ve gerekli takdirlerde ameliyatını genişletiyoruz. Hem nefes hem şekil olacak şekilde. Özellikle il dışından ve yurt dışından gelen hastalarımızın konaklamasına ve transfer hizmetine, otelden havaalanına, havaalanından otele VIP transferle tam teşekküllü hizmetimiz var. Hastalarımızda ameliyat randevusu oluşturduktan sonra belirlenen konaklama tarihleri göz önünde bulundurulmak üzere hastalarımız bizden konaklama ve transfer hizmeti isterse biz tam teşekküllü profesyonel ekibimiz aracılığıyla hastamızın eksiklerini gideriyoruz bu vaziyette.